İşte Türkiye'de hayatın durduğu an. Alex. Alex kafa son anda kaleci Aykut.
Luciano eşleşmesi
Servet yükseldi, vurdu. Aykut kornere çeliyor. Aurelio. Appiah. Luciano ileride. Luciano, Luciano, Luciano.
attı golü.
Fabio Luciano ileri çıktı, golünü attı. yirmi beşinci dakika. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. Luciano bu pozisyonda ileride kaldı. İşte gol değerli izleyiciler. Appiah. Fabio Luciano önce kontrol, sonra bu sert şut. Luciano, Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. Hasan Sabri ortasını yapıyor, gol pozisyonu.
Mükemmel orta.
Hakan Şükür karşı karşıya golü kaçırıyor. Hakan Şükür. Hasan Şaş. Hasan ceza sahasına doğru pasını aktardı. Hakan ortaya çeviriyor.
İyi yere çıkardı.
Gol pozisyonu, bu şut ve gol! Ümit Karan bir bir. elli altıncı dakika Ümit Karan, sevinme sırası Galatasaraylılarda. Sağ kanattan etkili geldi Galatasaray. Hakan Şükür ortaya bıraktı. Bomboş. Ümit Karan plasesi ve topun ağlara gidişi. Önce Hasan Şaş, ardından Hakan Şükür. Son vuran Ümit Karan. Necati'ye bırak dedi Ayhan. Solda Ümit Karan. Ümit vuruyor. Son anda kaleci Volkan. Hasan. Cüneyt Çakır o bölgeye gitti. Hasan Şaş daha önce de oradan korner kullanmamıştı.
Bu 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 iş değil yalnız Melih, yani böyle atılmaz ki bir şey.
Ümit Özat futbolcular. İşaret verildi. Alex, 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 Alex.
Attı golü.
Fenerbahçe iki, Galatasaray bir. seksen beşinci dakika. Bu kez Tuncay gitti Galatasaraylı taraftarların olduğu bölgeye. Ben de sizi duyamıyorum diyor. Galatasaraylı futbolcular da Tuncay Şanlı'yı o bölgeden uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Cüneyt Çakır şimdi Tuncay'ı çağırıyor. Tuncay bu kez Fenerbahçeli taraftarların olduğu bölgeye geldi. Sizi de duyamıyorum der gibi. Galatasaraylıların itirazları var. Baki Tuncay Hakkın, Cüneyt Çakır bir yandan da gözüm orada. İşte Alex de Souza bakın ölçüyor, biçiyor ve köşeyi nasıl görüyor.
Evet. Şöyle.
Fenerbahçe Alex'in attığı golle iki birlik üstünlük kuruyor Kadıköy'de.
Necati Ateş nefes kesen maç Kadıköy'de. Ümit, Hakan Şükür sol çapraz vurdu, kaleci Volkan.
Mükemmel çıkardı.
Müthiş bir şut, müthiş bir kurtarış. Alex. Alex, Alex ceza sahası işi, karambol Anelka.
Oldu. Aa, olmadı.
Korner. İlk round Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe iki, Galatasaray bir.
Yarı finalisti belli edecek. Derbi başladı. Derbilerin derbisi başladı. Volkan. Tuncay. Nobre yanında, Tuncay gitti. Tuncay gitti. Tuncay vurdu. Tuncay golü attı. Nefis bir gol. Tuncay Şanlı. Tuncay Şanlı. Ali Sami Yen'de nefis bir gol. Tuncay topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe Kadıköy'de bir sıfır önde. Gol Tuncay sevgili futbol severler. Galatasaray sıfır, Fenerbahçe bir. Hasan Şaş. Necati. Taç Galatasaray kullanacak. Hasan Şaş. Yerden top ağlarda gol, beraberlik golü derbide. bir bir oldu. bir bir oldu. bir bir oldu. Ayhan attı. Ayhan attı. Galatasaray beraberliği yakalıyor. Ali Sami Yen'de on iki dakikada iki gol. Golü izliyoruz sevgili futbol severler. Galatasaray bir, Fenerbahçe bir. Hasan Şaş, Ayhan yerden bir bir. Fenerbahçe tacı kullanıyor. Şimdi pas. İliç topu önünde buldu. Yerden yine İliç. Volkan ayağıyla kale boş. Ümit dokunuyor, kapanıyor Fenerbahçe. Hakem oyunu durduruyor. Deniz. Appiah. Tuncay topu önünde buldu. Tuncay gitti. Kaç karşıya. Tuncay, Mondragon. Kale boş, ikinci pozisyon yine Mondragon. Nobre ve Mondragon. Müthiş pozisyonlar. Müthiş. Tuncay iki pozisyonda Mondragon. Servet içeride. Ceza sahasına bir kafa Mondragon. Mondragon. Servet Mondragon. Hakem saatine bakıyor. Sahaya madde atılmaması konusunda anons var yine. Top Alex'in elinde. Ümit aldı sağ kanatta. Orta Ümit'ten Necati'ye doğru. Necati! Necati attı. Galatasaray iki bir önde. Necati, Necati. Ali Sami Yen'de Galatasaray iki bir önde. otuz altı.
Dakika. Galatasaray iki, Fenerbahçe bir.
Buradaki ayrıntı Uğur'un e, son anda taç çizgisinin üzerinde yaptığı müdahale. Son anda çıkmadan önce yaptığı müdahale golü getirdi.
Ümit topu alıyor ceza sahasına. Necati topun gelişine. Ümit içeride. Dekan İliç. Şimdi orta. Ceza sahası dışarıya. Müthiş bir pozisyon. Necati. Müthiş bir pozisyonu değerlendiremiyor. Ceza sahasına. Deniz vurdu. İkinci pozisyon. Yerden Volkan köşeden uzanıyor. Hasan Şaş. Necati'ye bir kafa dışarıya. Dışarıya. Mutlak bir pozisyon. Mehmet Yozgatlı top önünde buldu ceza sahası. Mehmet Yozgatlı bir çalım. Kale boş Alex. Alex inanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz son. Son hamle Song'tan müthiş hamle. Hemen barajın içinde Hakan Şükür. Necati yerden Volkan köşeden çıkardı. Tuncay hareketli. Ceza sahasına kafa Appiah. Appiah attı. Appiah. Appiah beraberlik golünü attı. Fenerbahçe avantajı yakaladı. Appiah, Appiah. Galatasaray iki, Fenerbahçe iki. Galatasaray'a iki gol lazım. Fenerbahçe'nin avantajı yakaladığı gol. Appiah yetmiş üçüncü dakika. Appiah golü attı. Galatasaray iki, Fenerbahçe iki. İliç. Hasan Şaş. Hakan Şükür topla buluştu. Hakan Şükür dokundu, gol. Gol Hakan Şükür. Hakan Şükür Galatasaray. Galatasaray öne geçti. Galatasaray öne geçti. Hakan Şükür. Hakan Şükür yetmiş altıncı dakika. Nefesleri kesen derbi izliyoruz. Müthiş derbi. Şimdi Hakan Şükür. Galatasaray üç, Fenerbahçe iki. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Hasan Şaş gol pasını verdi. Ayhan. Hasan Kabze. Necati. Hakan Şükür dışarı attı. Hakan Şükür. Song Tuncay aldı. Tuncay gitti. Tuncay yerden Mondragon. Mondragon kurtardı. Orta. Necati bir kafa. Atak devam ediyor. Ceza sahası içi çok kalabalık.
Volkan kalesinde kaldı. Bir kafa. Hakan Şükür. Ceza sahası. Ayhan geldi. Yerden yardımcı hakemin bayrağı havada. Ayhan topla buluştu and offside. Galatasaray eleniyor. Fenerbahçe Fortis Türkiye Kupası'nda yarı finale yükselen takım oluyor.